Evet arkadaşlar, bugün size kesme tırpanının üstündeki kısmı, yani misina kısmının nasıl açılıp kapandığını öğreteceğim. İlk olarak şurada diş görüyorsunuz ya. Tam karşısında bunun bir tane daha var, bakın gördünüz mü? Buralara bastırdığınız zaman böyle bu parçalanıyor. Şimdi buradaki parça sayısı şöyle gördüğünüz gibi 4 adet parça var. Bu üst parçaya bu şekilde kırmızı olan parça giriyor. Bu ilk parça. Sonra kırmızı olan parçayı, ama yeşil affedersiniz, böyle ters çeviriyorsunuz. Şuraya oturtuyorsunuz bakın arkadaşlar. Ama pardon. Şuraya oturtuyorsunuz. Ardından bu parçayı alıp buna ters bir şekilde kapatıyorsunuz. Şurada gördüğünüz üzere yuvalar var. Bu yuvalar alttaki dişlilerin oraya denk gelecek şekilde biraz bastırmanız lazım. Biraz inatçıdır kendisi. Evet, bayağı bir inatçı. Arkadaşlar evet, sorunu çözdüm. Sorun tek elle yapıyor olmammış. Ben kamerayı tuttuğum için bunu üstten bastıracağım. Ya başka seçeneğim yok. Çıtı duydunuz mu arkadaşlar? Bakın. Burası geçti. Şimdi karşısı burası var. Burayı da basit şekilde geçiriyoruz. Ve gördüğünüz gibi tıdam oldu. Tabii içinde misina yok. O biraz karışık. Bu da testere kısmının. Sakın bunu farklı cihazlarla denemeyin. Sadece buna özel bir testeredir. Haberiniz olsun, yoksa parçalarsınız etinizi. İlk olarak tırpanın aynı bölümünde bulunan sarı bir tane yer var. Oraya tırpanı koyuyorsunuz. Üstüne sarı civatayı koyuyorsunuz. Onun üstüne kuniyi koyup somonu koyup saat yönünün tersine doğru çeviriyorsunuz ve bitiyor. Bay bay kardeşlerim. Buralar ek saniye. 3 dakikayı tamamlayayım diye.